Zeynep ve Uykunun Sihirli Krallığı. Bir zamanlar gökkuşağının en parlak renginde minik bir köyde Zeynep adında bir kız çocuğu yaşardı. Zeynep her zaman neşeli, meraklı ve oyun oynamayı çok seven bir çocuktu. Ancak Zeynep'in bir sorunu vardı. Uyumayı hiç sevmiyordu. Her akşam yatağa gitme vakti geldiğinde Zeynep'in yüzü asılırdı. "Ama ben hiç yorgun değilim" der, bir saat daha oynamak için annesine yalvarırdı. Annesi ise gülümseyerek "Uykusuzluk büyüme dostlarını kaçırır Zeynep" derdi. Bir gece Zeynep yine geç saatlere kadar uyanık kaldı. Gözleri kapanıyordu ama o yine de uyumak istemiyordu. Nihayet gözleri ağırlaşıp kapandığında kendini bir rüyada buldu. Rüyasında Zeynep bir periyle karşılaştı. Bu peri uykunun perisiydi ve Zeynep'e uykunun sihirli dünyasını göstermek için oradaydı. "Merhaba Zeynep," dedi peri. "Ben uykunun perisiyim. Seni büyülü bir yolculuğa çıkarmak için geldim." Peri, Zeynep'i elinden tuttu ve onu bulutların üzerinden, yıldızların yanından geçirerek uykunun krallığına götürdü. Bu krallıkta her yer pırıl pırıl parlıyor, rüyaların en güzelleri gerçekleşiyordu. Zeynep burada hayvanlarla konuşabiliyor, uçabiliyor ve en güzel şarkıları söyleyebiliyordu. Uykunun perisi Zeynep'e krallığın sırlarını anlattı. "Bak Zeynep," dedi, "uyku sadece dinlenmek için değil, aynı zamanda büyümen, öğrenmen ve hayal etmen için de çok önemli. Uyurken senin büyüme dostların çalışıyor ve seni daha güçlü, sağlıklı ve akıllı yapıyorlar." Zeynep, bu sihirli dünyada dolaşırken uykunun ne kadar değerli olduğunu anlamaya başladı. Peri ona, uyku sayesinde her gün daha enerjik ve mutlu olabileceğini, daha iyi düşünebileceğini ve hatta daha iyi oyunlar oynayabileceğini söyledi. Sabah olduğunda Zeynep gözlerini açtı ve kendini yatağında buldu. O gün okulda Zeynep, daha önce hiç olmadığı kadar enerjik ve mutluydu. Dersleri daha iyi anladı, arkadaşlarıyla daha güzel oyunlar oynadı ve hatta öğretmeni onun neşesini fark etti. O günden sonra Zeynep her akşam uyumak için sabırsızlanırdı. Yatağa girdiğinde uykunun perisinin ona gösterdiği sihirli dünyayı düşünür, güzel rüyalar görmek için heyecanlanırdı. Zeynep artık biliyordu ki uyku sadece gözleri kapamak değil, aynı zamanda büyümek, öğrenmek ve en güzel hayalleri kurmak içindi. Ve her gece minik bir gülümsemeyle uykuya dalar, sabahları ise yeni bir günün heyecanıyla uyanırdı. Ve böylece Zeynep uykunun önemini öğrenmiş oldu. Artık her çocuğa uyku en iyi büyüme dostudur der ve gülümseyerek yatağına girerdi.